Stüdyodaki arkadaşlara çok teşekkür ederim. Tarihi Yarımada'da tarihi mescitleri arkadaşım Bahadır'la beraber sizlere tanıtmaya devam ediyoruz Nilüfer. Bugün tarihi Yarımada'da Büyük Valide Han'ın hemen arka tarafında kalan e, çok özel bir yer. Biraz küçük ama özel. Saman Emini Sani ya da diğer adıyla Samani Virani Sani Hoca'nın yaptırmış olduğu bir cami Fatih döneminde. Yani Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği dönemde yapılan bir cami. Saman Virani Hoca Sinan tarafından yaptırılıyor. Aynı kişinin Süleymaniye Tahtakale arasında oyuncakçı toptancılarının bulunduğu yerde Samani Virani Evvel adıyla bir camisi daha var. O yüzden Arapçada Sani ikinci demek, bu ikinci camisi. Birinci camisi Sultanahmet'e yakın. Ee, Saman Virani Hoca'nın ikinci camisidir. Eminönü'nde birçok camide olduğu gibi bu camide de kargacık, burgacık binaların arasında sıkışıp kalmıştır. Ee, buranın yapısı böyle. bin sekiz yüz seksen yedi yılında e, Sultan Abdülhamit döneminde yeniden dükkanların arasından sıkıştırılmaktan biraz açılıyor ve ahşap olan caminin tuğladan minaresi sonradan sıvanıyor ve şu anda hala insanların kullanımına açık bir şekilde. Bakalım arkadaşımız Bahadır bize görüntülerde neler gösterecek.